Bunu Compact Editör'de yapalım. Şöyle. Burayı Compact Material Editor'e dönüştüreyim. Buradan yapalım arkadaşlar. Benim ekrana sığmadı bir anda. Şimdi buraya öncelikle duvarı seçtikten sonra bu seçim işlemine dikkat etmekte fayda var. Duvarı seçtikten sonra yani hangi nesneye materyal atayacaksanız öncelikle o nesneyi seçmeniz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra V-Ray toolbar'ımız var. Bakın bazen sağda olur, solda olur. Yani istediğiniz herhangi bir konuma da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan sürükleyip. Buradan direkt şu şekilde tıklayarak materyal bir tane V-Ray materyal buraya oluşturduk. Buna isimlendirme verelim. Duvar seramik diyelim. Ardından diffuse kısmına gelmek suretiyle buradaki butona tıklayarak buna tiles ekleyeceğiz. Tiles kanalını kullanarak bu materyali tanımlayacağız. Bu arada materyalin etkisini net görebilmek için materyalin background'ını bu şekilde aktif edebiliriz. Yeni materyale çift tıkladığımızda bu şekilde büyütebiliriz. Ardından burada yapmamız gereken seçenekler, işlemlerden bir tanesi Advanced Control. Buna Tiles ekledik. Tiles'ın içinde Advanced Control'e geliyorum. Advanced Control'de buradaki Tile Setup kısmında ve Ground Setup. Ground Setup buradaki derz aralıkları. Bunu açık bir renge getiriyorum. Hani beyaz fuga yapacağımızı varsayalım. Buradaki değerler ise bu aralıkların genişlikleri oluyor. Bunları 0.2 gibi değerde yapalım. 0.2. Buradaki tekstürde ise isteğim rengi tanımlayabilir. Şu şekilde ya da burada None butonuna tıklamak suretiyle buradaki Material Map Browser kullanarak bitmap'ten resim ekleyebilir. Şimdi bitmap'ten geliyorum buna. Şuradaki seramiği seçip ekleyelim. Şimdi seramiği seçtik ancak bunu bir view image diyelim. Bakalım neresinden, hani resmin hangi noktalarından yakalayıp bu işlemi gerçekleştiriyor. Özellikle gördüğünüz gibi dışında siyah çizgiler var. Bunlardan kurtarmaya çalışalım. Şu şekilde ayarladıktan sonra apply diyelim. Ve gördüğünüz gibi resmi güncelledi. Ayrıca tekrar düşey mi yatay mı uyguladığını ona da bakalım. Go to Print demek suretiyle bir üst aşamaya bu şekilde gidebiliyoruz. Yani materyalin alt ayarlarından üst ayarlarına çıkabiliyoruz. Burada 4'e 4 döşeyeceğinden bahsediyor. Yani şu şekilde 4 dikey 4 yatay olarak döşeyeceğinden bahsediyor. Ben şu değeri 2 yapayım. Yani seramiklerin düşey düşenmesini istiyorum. Buradaki resimdeki gördüğümüz seçeneği yakalamayabilmek adına, görüntüyü yakalayabilmek adına. Burada Color Variance kısmını 0,1 gibi bir değer yapıyorum. Hani çok az burada bir renk değişiklikleri ve desen farklılıkları da olsun istiyorum. Yani her birisi birbirinin kopyası olmasın. Belli değerlerde farklılıklar olsun. Şurayı 0.5 olarak kalsın da diğeri 0.1 olarak kalsın. Dikkat ederseniz hepsi farklı damar ve seçeneklere sahip oldu. Bu şekilde daha mantıklı. Öbür türlü hepsinin aynı resmin tekrarı şeklinde olacak. Sonra Tiles'ı ekledik. Tiles'ın Tiles Setup kısmına resmi ekledik. Aralıkları ayarladık. Güzel. Şimdi Go to Print diyorum tekrar. Ve ardından buna bir yansıma vermemiz gerekiyor. Reflect kısmına gelerek buradaki alandan açık bir şu şekilde açık bir değer vererek buna yansıma vermesini sağlıyorum. Yansımanın belli noktalarda toparlanması için de 0.92 gibi bir değer vereyim. Bu etkiyi görebilmek adına bazen bunu şu şekilde shaper yapmamız gerekiyor. Küre yapmamız gerekiyor. Yoksa bu şekilde küpte pek bu etkiyi fark edemiyoruz. Gördüğünüz gibi yansıma burada daha net belli oldu. Tabi yansıma hatta biraz fazla olmuş. Bunu biraz kısalım. Şu şekilde. Böylece seramiği hazırladık. Tamam. Seramiği bitirdik. Şimdi bunu duvara uygulayalım. Bu arada materyali tekrar uygulayalım. Artı buradaki Show Shade Material in Viewport seçeneğini check ederek oluşturduğumuz bu resmin ekranda görünmesini sağlayalım. Şu anda ekranın boyutuna göre resim çok büyük oldu oluşturduğumuz materyali. Bu nedenle nesne seçiliyken Modify liste buraya UV Map uygulayacağız. UV Map uygulayarak ne yapacağız? Ölçeklendireceğiz. U tuşuna basarak buradan UV Map seçiyorum listeden. Box seçeneğini kullanıyorum. Burayı şimdilik 100-100 gibi bir değerle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ardından oluşan, gördüğünüz gibi şu anda ekranda görünüyor etkisi. Buradaki değerleri buna göre tekrar güncelleyebilirsiniz. Mesela 100 biraz küçük gibi oldu. 120 yapalım değerleri. Bu şekilde gerekli ayarlamayı yapabiliriz. Hatta bunun etkisini net olarak görebilmek için arkadaşlar burada render ikonuna tıklayarak bir ufak test render alabiliriz. Test render aldığımızda zaten kaplamanın uygulanması ve kaplanan etkisi burada daha net ortaya çıkacaktır. Şu şekilde.
Evet, yani bu bir fikir veriyordur. Bu arada bazı ayarlamalar da yapmamız gerekecek. Şu andaki sahnede görünen o. Hemen cancel diyerek buradaki render işlemi durdurdum. Render ayarlarımızı burada tıklamak suretiyle interior yani hızlı ayar kısmını kullanalım. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar bunları kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü buradaki ayarlar hızlı ayarlar şeklinde, ayar demeti şeklinde. Burada sadece ayarları, ışık ayarları, gölge kalitesi ve resmin kalitesini buradan ayarlayarak gerekli işlemi yapmış oluyorsunuz. Ardından render demeniz yeterli. Burada buradaki pencereye sanki materyalimiz uygulanmamış gibi. Pencere materyalini seçiyorum. Buraya bir daha uyguluyorum. Bir daha bir render alalım. Bakalım ne olacak. Evet. Şu anda ışığın etkisi içeriye girmeye başladı. Tabi burada diğer nesneleri de materyalini tanımlayıp uyguladığımızda bunlar şu anda her ışık vurduğu nesnenin rengini alarak yansıdığı için gördüğünüz gibi bazı noktalarda işte yakındaki nesnenin rengi neyse ona yakın tonlar elde etti. Bu arada desenler görüyorsunuz. Buradaki desenlerin ortaya çıkmaya başladığı uyguladığımız materyali. Peki cancel diyelim.